Merhaba dostlar. Bir evvelki bölümde Türk devleti içindeki derin 16'lar yapılanmasından ve bu 16'ların dünyaya ayar vermeye çalışan şeytani küreselcilerin karşısına Barış Manço üzerinden 2023 adını verdikleri karşı bir operasyon tertip ettiğinden bahsetmiştim. Ve bu 2023 albümü içinde Barış Manço'nun okuduğu bir şiirle şeytanilerin bu çok yönlü operasyonunu bozduğunun işaretini vermiştim. Peki 16'lar ile Barış Manço nasıl tanıştı? Barış Manço soy kütüğünü Karamanoğullarından Karamançolar, yani binlerce yıllık sır sahipleri olan Karamanoğulları'nın yönetici ve lider ailesinden almaktaydı. Ve bence Türklerin devleti yapılanması olan 16'lar bu durumu biliyordu ve hiçbir siyasal ve kültürel alanı boş bırakmayıp her sahada söz sahibi olan bu 16'lar Barış Manço'yu bir operasyonlarında pekala kullanabilirlerdi. Ve o operasyon için 1975 yılı tam da 16'ların istediği bir zamandı. Çünkü şeytani küreselciler Pinkfloyd'a yaptırdıkları Thedarksideofthemoon albümüyle dünyada algı yaratıp insanlığı felakete sürüklüyordu. Peki Barış Manço o zamanlarda neler yapıyordu? Müzisyen, besteci, aranjör, söz yazarı, oyuncu, TV programcısı, sunucu, koleksiyoner, ressam, gezgin olan Barış Manço, 2 Ocak 1943 tarihinde Rikkat ve Hakkimanco çiftinin dördüncü çocukları olarak Üsküdar'da dünyaya gelir. Zekimüren'in de hocalığını yapmış Türk sanat müziği sanatçısı olan annesi Rikkat Hanım'dan etkilenen, aileden gelen yeteneğiyle özellikle ortaokul öğrenimini aldığı yaşlarda müzikle ilgilenmeye başlayan Barış Manço, müzik hayatına Galatasaray Lisesi'nde adım atar. Barış Manço'nun arkadaşlarıyla birlikte kurduğu ilk grubun adı Kafadarlar, ikincisi ise Harmoniler'dir. Babasının ölümüyle eğitim hayatı zorlaşan Barış Manço, Galatasaray Lisesi'ni bırakmak zorunda kalarak daha sonra Şişli Terakki Lisesi'ne geçiş yapar. Lise yılları bittiğinde Belçika Kraliyet Güzel Sanatlar Akademisi'nde 1963-1971 yılları arasında resim, grafik ve iç mimari eğitimi alır. Belçika'da Lemistgrees adında Amerikalı, Belçikalı, İtalyan, Kuzey Afrikalı, İngiliz müzisyenlerden oluşan bir grupta yer alır. Lemistgrees ile çalışmalarının sürdüğü 2 yıl içerisinde Paris Olympia'da konser veren Barış Manço, Olympia'da ilk konser veren Türk müzisyen unvanına da sahip olur.
1966 yılında Paris'te 2.45'lik plak çıkarır. 1970 yılında Türkiye'ye döndüğünde Fuatguner ve Mazharalanson ile birlikte Kaygısızlar adlı grubu kurar fakat bu grupla serüveni kısa sürer. Aranjman şarkılara tepki göstererek Anadolu'dan beslenen pop folk tarzında müzik yapmaya başlayan Barış Manço, 10. plağı Dağlar Dağlar ile büyük bir çıkış yapar ve albüm 5 ayda 700 bin adet satışa ulaşır. Dağlar Dağlar çalışması sanatçıya altın plak ödülünü de kazandırır ve 1971 yılında Moğollar ile beraber Fransa'da çalışmaya başlar. Bu grupla İşte Hendek, İşte Deve, Katip Arzu Halim ve Binboğan'ın Kızı gibi isimli parçaları kaydeden Barış Manço, Moğolların tek başlarına kaydettikleri Dans et Rythme de la Turquie d'hier Aujourd'hui isimli albümle başarılı olmaları ve hatta bir önceki yıl Jimi Hendrix'in, bir sonraki yıl Pink Floyd'un kazandığı Académie Charles Cros Grand Prix du Disque isimli ödülü kazanmaları ve tamamen yurt dışında çalışmak istemeleri sonucunda ayrılma kararı alırlar. Moğollardan Engin Yörükoğlu ile beraber yurda dönen Barış Manço, Celal Güven, Ohannes Kemer, Özkan Uğur ve Fuatguner gibi müzisyenlerle beraber zaman içinde birkaç ismin değişmesinin ardından ölümüne dek kendisinden ayrılmayan Kurtalan Ekspres isimli grubunu kurar. Diğer bu işi yapan müzisyenlerin aksine müziklerinde ve kıyafetlerinde yerel ögeleri ağırlıkla kullanan Barış Manço, bıyıkları ve saçları ile nevi şahsına münhasır bir müzisyen olur. Olympiyada ilk konser veren Türk müzisyen olarak dünyaya Pir Sultan Abdal ezgileri dinleten, Dral Dede'nin Düdüğü parçası ile tefekkürü, Nazar Eli parçasında 40 güzel ve 40 yiğit derken Türklerin meşhur Manas destanını anlatan Manço, o yıllarda her adımında ve tüm şarkılarında kültürümüzü, geleneklerimizi aslında dünyaya bizi anlatmaktaydı. Bu durum 16'lar için bir fırsattı ve Barış Manço şeytani küreselcilerin The Dark Side of the Moon operasyonuna karşı yapılacak karşı operasyon için biçilmiş kaftandı. Bıyıklarını ve saçlarını soran bir sunucuya "Bıyıklarımı ve saçlarımı Göktürklerden alıyorum" diyerek Türk kültürüne bağlılığını rahatlıkla ifade edebilen Barış Manço ile 16'ların tanışması 1975 yılına tekabül eder. Ve Türklerin devlet yapılanması olan 16'lar tam da bu esnada devreye girerek Barış Manço ile iletişime geçer ve dünyada algı yaratılarak bir müzik savaşı olduğunu ve bu savaşta Türklerin de yer alması gerektiğini uygun bir dil ile anlatarak Barış Manço'ya 2023 operasyonu teklifinde bulunur. Sır taşıyıcısı kadim bir ailenin mensubu olan Barış Manço hemen işe koyularak kriptolanmış ses efektleri ve gizli şifrelerle dolu 2023 albümü için stüdyoya girip bu albümde bir şiir okur.
Barış Manço kariyerinde ilk defa bir albümünde bir şiirle sevenlerine seslenecektir ve o zamana kadar albümlerinde bir şiir okumak hiç de alışagelmiş Barış Manço adeti değildir. Ve bu şiir Barış Manço'yu okuması için veren ise 2023 albümü hazırlanırken The Dark Side of the Moon'daki şifreleri çözen 16'lardır ve Türklerin devlet yapılanması olan 16'lar kriptolanmış bir şiir olan Kayaların Oğlu şiirini Barış Manço'nun 2023 albümüne koydurarak bu albümle karşı atağa geçer. Peki Kayaların Oğlu şiirindeki şifreler neydi dersiniz? Hatta 2023 müzik albümünün haricinde Barış Manço'nun 1977 yılında yayınlanan Yıl 2023 adlı bir fotoromanı dahi vardı desem buna ne dersiniz? Fotoroman karakteri olarak adı Barış 999 olan Barış Manço'nun vefat yılı 1999 iken aynı zamanda nüfustaki adı Mehmet Barış Manço olan Ulu Ozanımızın ismindeki harflerin toplamı da 16'dır. İlginç değil mi? Fotoromanında 2023 yılına geldiğinde kehanetlerde bulunan ve nükleer savaşlara değinen Barış Manço sadece fantastik bir fotoromana mı imza atmıştı sizce? Enerji kaynaklarının azaldığı ve tüm ülkelerin birbirine neredeyse aleni savaş açacağı 2023'e bir yıl kalmışken bu fotoromanda ta o zaman anlatılanlar bugün için manidar değil mi? Bu fotoromanda da bence 16'ların parmağı var ve bu fotoroman bile 16'ların nasıl bir vizyon ile dünyaya bakışını gösteren bir durum bence. Peki bu 16'lar 2023 gibi bir operasyonu nasıl tertip ettiler sizce? Bence asıl 2023 gerçeği siyasi falan değil, Barış Manço'nun bundan 47 sene evvel bir 16'lar operasyonu olarak çıkardığı bu albümde yer alacak olan Kayaların Oğlu adlı kriptolanmış bir şiirde gizli. Ve yine bence bu albümle birlikte 2023 yılında da bir sır var ve şeytani küreselcilerin Pinkfloyd üzerinden başlattığı ve bugün 3. evresine giren Ayın Karanlık Yüzü adlı operasyonuna Türklerin devlet yapılanması olan 16'lar 1975 yılında sahne alarak Barış Manço'nun 2023 adlı albümünün içinde yer alan Kayaların Oğlu adlı kodlanmış şiiri Barış Manço'ya okutarak karşı cevap verdiler. Kayaların Oğlu derken Barış Manço neyi kastedecekti? Bir dahaki bölümde 2023 albümünde yer alan Kriptolu Kayaların Oğlu şiirinin deşifresiyle karşınızda olacağım. Unutmayın, her yaşadığımız olayda olan olmuştur, olacak olan olmuşun içinde. Siz de anlattıklarımı komplo teorisi sanıyorsanız bence siz haklısınız. Zira ben bir komplo teorisyeniyim. Vesselam.